Gerçek zamanlı yeraltı üretim performansı ve operasyon yönetimini sağlayan kokpit uygulamasıyla manuel kontrol formları ve manuel bildirimler yerini tabletler üzerinden görev atamaya, kontrole, İSG ve arıza bildirimlerine, vardiya plan kağıtları ve vardiya değişim defterleri, kokpit kontrol merkezi üzerinden dijital, gerçek zamanlı üretim izleme ve operasyon yönetim anlayışına bıraktı.
Büyük bir miktarda bir iş hacmini kontrol eden bir proje. Vardiya mühendisi arkadaşlarımızdan bir tanesini bir kontrol odasına çıkardık ve o kokpit kontrol odasından o arkadaşımız bütün madeni yönetebiliyor. Madende yapılan işleri takip edebiliyor. Oradan gelen iş güvenliği alarmlarını yorumlayıp ilgililere iletebiliyor.
Balya Yeraltı Maden İşletmesi'nde çok zor ve karmaşık bir görevi vardiya mühendisi arkadaşlarımız üstleniyor şu anda. Bu süreçte çok sayıda iş makinesi, çok sayıda çalışma noktasında organize edilmiş durumda ve bunun tek elden takibi yer altında fiziken bir arkadaşın araçla gezip bu noktaları tek tek kontrol etmesiyle sağlanıyor. Çalışan sayımız da şu anda 1300 kişi civarında. Özellikle yer altında 850 kişi çalışıyor. 850 kişinin yer altında çalışması demek bu operasyonun yönetilmesinin ne kadar zor olduğunun zaten bir göstergesi. Eskiden vardiyaya gelecek olan vardiyadan sorumlu mühendis arkadaş ancak vardiyaya geldiği zaman hangi organizasyonda ne iş yapacağına karar verebiliyordu. Şu anda ise bu bir önceki vardiyanın mühendisi tarafından, kontrol odası tarafından kendisine vardiyaya gelmeden cep telefonundan ya da e-posta yoluyla geldiği için buraya gelmeden aslında ne yapacağını planlar hale geldi. Bu çok ciddi gene bir zaman kazanımı. Bir de sonuçta elektronik günümüzün yakalanması gereken bir trendi bence bu uzaktan kontrol yöntemi. Bu her türlü işletme modeline bana göre de uygulanabilir. Yani diğer bölümlerde bunu çok rahat faydalanabilir. Bütün haberleşme telsiz vasıtasıyla gerçekleşiyordu. Bazen telsizin çekmediği durumlarda yanlış anlaşılmalar, yanlış görev bildirimlerinin sonucunda yanlış işler yapılabiliyordu. Şimdi bunların hepsi herhangi bir telsiz haberleşmesi, ses şeyi olmadan yazılı tablet üzerinden görüntülü geliyor.
Evet, vardiyamız bittiği anda biz makinemizi olduğu yere bırakıyoruz, görevimizi durduruyoruz, vardiyadan çıkıyoruz. Diğer gelen vardiyadaki operatör arkadaşımız aynada kaç delik, makinede bir arıza olup olmadığını, işte İSG ile öndeki arkadaşının görüp onun görmediği bir İSG problemi var mı, daha önceden ne yaşamış, hepsini tablette görebiliyor o anda.
Hedefimiz, teknoloji ve insan kaynağının bütünsel olarak dönüştürülmesiyle operasyonel mükemmelliğe ulaşmış dijital ESAN. ESAN.